Herkese merhaba, ben Görkem, peyzaj mimarıyım. Bu videoda kapalı mekanlardaki bitki bakımları hakkında konuşacağız. Eğer siz de evinize, iş yerinize, ofisinize yeşil katmak istiyorsanız, biraz ortama canlandırmak istiyorsanız fakat bitki bakımları konusunda deneyimsizseniz şu an doğru yerdesiniz. Genel olarak kapalı mekanlarda tropik bitki dediğimiz iç mekan koşullarına uyum sağlamış bitkiler yetiştiriyoruz. Bu bitkilerin doğal ortamlardaki koşullarını iç mekanlarda taklit etmeye çalışıyoruz. Bu nedenle aslında bitkiler doğal ortamlarından daha az ışık, daha az nem ve daha az besin alıyorlar. Bu nedenle doğal ortamlarına kıyasla iç mekanlardaki gelişimlerinin yavaş olması veya bazı zamanlar durması çok doğal. Eğer tabii siz de tropik iklim olan bir bölgede yaşamıyorsanız bu sorunları yaşamanız olağan. Peki iç mekanlarda da daha sağlıklı, daha güzel gelişen bitkiler için nelere dikkat edebiliriz? Daha sağlıklı ve güzel gelişen bitkiler için şu üç şeye dikkat etmek çok önemli. 1. Işık. 2. Su ya da nem. 3. Besin. Dilersek dördüncü olarak da hava kalitesini ekleyebiliriz. Gelin şimdi bu maddeleri birlikte detaylıca inceleyelim ve kapalı mekan bitkilerimizde bu koşulları nasıl iyileştirebiliriz ona bakalım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve daha faydalı, daha yararlı içerikler paylaşabilmem için eleştirilerinizi, yorumlarınızı aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi bu üç temel maddenin detaylarına bakalım. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler tüm iç mekan bitkileri için genel geçer şeyler olacak. Siz mutlaka iç mekanlarda, kapalı alanlarda kullandığınız bitkileri ya da kullanmak istediğiniz bitkilerin bakım koşullarını internette mutlaka araştırın. Bildiğiniz gibi her bitkinin ihtiyacı farklıdır. Fakat en doğrusu her bir mekandaki her bir bitkinin ihtiyacı farklıdır. Yani şunu demek istiyorum. Örneğin sizin evinizde veya ofisinizde klima, kalorifer çok fazla çalışıyordur. Ortamın havası olağandan daha fazla kuruyordur. Biz aynı bitkilere sahip olsak da sizin bitkiniz çok daha fazla suya ve neme ihtiyaç duyabilir. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında farklı senaryolara göre farklı önerilerde bulunacağım. Gelin şimdi bu üç temel maddenin detaylarına bakalım. Bu videoda mekan koşullarına uygun bitki önerilerinde bulunmayacağım. Zaten bu videodan sonra ev, ofis, işletme için her bir mekana uygun bitki seçimi nasıl olmalı videoları gelecek. Mutlaka takipte kalın. Ne demiştik? 3 önemli şey vardı. Işık, nem ve besin. İlk önce ışığı incelemekle başlayalım. Eğer az ışık alan bir mekana sahipseniz, bu kuzey cephesi olabilir, cephesi kapanmış bir mekan olabilir, sabah saatlerinde daha az yoğunlukta, daha az sürede ışık alan herhangi bir mekan olabilir. Bu mekanlarda az ışığa toleranslı bitkiler seçmek önemlidir. Eğer sizin bitkileriniz az ışığa toleranslı değilse tabii ki doğal olarak gelişimleri daha yavaş olacaktır. Az ışığa toleranslı bitkilere örnek olarak eğrelti otunun bir türü olan aşk merdivenini kullanabilirsiniz. ZZ bitkisi dediğimiz zamia olabilir.
Böyle mekanlarda bitkilerin gelişimini bir tık daha hızlandırabilmek için olabildiğince ışık kaynağına yakın konumlandırmanız gerekir. Fakat burada cama dikkat etmemesi çok önemli. Cama temasta özellikle kışın bitkilerde donma yaşanabilir. Yazında fark etmeseniz bile hava sıcak olduğunda bitkilerde kuruma veya yanma yaşanabilir. Bu nedenle cama temas ettirmeden olabildiğince ışık kaynağına yakın konumlandırmak bu bitkilerin gelişimlerini daha hızlandıracaktır. Eğer güney cephesi gibi yoğun güneş ışığı alan bir mekanınız varsa burada da kademeli olarak bitkileri ışık ihtiyaçlarına göre yerleştirmek çok önemli. Böyle bir mekana sahipseniz şanslı olduğunuzu düşünebilirsiniz. Fakat yoğun ışık da bitkilere oldukça zarar veren bir etkendir. Bu nedenle kademeli konumlandırmada şu şekilde ilerleyebilirsiniz. Öncelikle gerçekten yoğun ışık isteği olan bitkileri ışık kaynağına yakın konumlandırabilirsiniz. Bu ilk 1 metreyi içerebilir. Kaktüs olabilir, sukulent olabilir. Bu tarz yoğun ışık seven bitkileri bu ilk 1 metrenin içine konumlandırabilirsiniz. Orta ışık seven bitkileri ise ki bunlar çoğu iç mekan bitkisi bu şekildedir. Tropik kökenli bitkiler orta ışık, filtrelenmiş gün ışığı severler. Yani pencerelerin 1,5-2 metre gerisine konumlandırmak doğru olacaktır. Tabii yine bu süreçte bitkinizin gelişimini gözlem altında tutmanızda fayda var. Belki de konumlandırdığınız alan onun için çok da yararlı bir alan olmayabilir. Gözlem yaparak bitkinizin konumunu değiştirebilirsiniz. Kademeli konumlandırma ile hem çok ışık isteyen bitkileriniz çok ışık almış olacaktır. Hem de diğer az ışık, daha filtrelenmiş gün ışığı seven bitkileriniz de doğru yerlerinde konumlandırılmış olacaktır. İkinci önemli madde nem. Nem konusu bitkiler için çok önemli. Nasıl ki biz kuru havalarda boğazlarımız kuruyorsa, konuşmakta zorlanıyorsak, nefes almakta zorlanıyorsak aynı şey bitkiler için de geçerli. Fakat nem deyince genellikle bitkileri daha fazla sulamak akla geliyor. Bu tamamen yanlış bir uygulama. Bitkiler nemi havadan alır ve bu onların kurumaması için, gelişimlerini devam ettirebilmeleri için önemlidir. Şöyle ki bitkiler fotosentez yaparken yapraklarında bazı gözenekler bulunur. Bu sayede karbondioksit alır, oksijen verirler ve aslında bu şekilde besin üretimlerine de destek olurlar. Ortamdaki nemi ve topraktaki nemi doğru tespit etmek çok önemli. Bunları ölçebilmek için bazı aletler mevcut. Fakat bu aletlere para harcamak istemiyorsanız da haftada bir defa düzenli olarak ortamın nemini yükselterek bitkilerinizin gelişimini hızlandırabilirsiniz. Ortamın nem seviyesini nem makinelerini çalıştırarak yükseltebileceğiniz gibi bu tarz bir aletiniz yoksa da haftada bir büyük kaba sıcak su koyarak buhar çıkarmasını sağlayarak yine ortamın nemini yükseltebilirsiniz. Yüksek nem isteği olan bitkilerinizi de mutfak gibi nemi yoğun olarak bulunduğu alanlara konumlandırabilirsiniz. Tabi banyonuz müsaitse de haftada bir siz banyodayken yine bitkilerinizi de bu alana taşıyarak ortamdaki buhardan yoğun olarak yararlanmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca büyük bitkilerinizi 10-15 günde bir ılık suyla duş aldırmanız da onlar için güzel bir seçenek olacaktır. Üçüncü madde olan besin konusuna bakacak olursak da tüm kapalı mekan bitkileri yıl boyunca hep aynı toprağın içinde, aynı saksının içinde bulunuyor. Toprakta herhangi bir hareket olmuyor. Solucan, karınca, böcek, herhangi bir hareketlenme yok. Toprağın üst katmanında humus olabilecek, besin görevi görebilecek herhangi bir canlı kalıntısı yok. Bu nedenle aslında baktığımızda iç mekan bitkilerinin toprakları doğal ortamlarına göre çok daha zayıf, çok daha besinsiz kalmakta. Saksı toprakları bitkilerin gelişimleri için çok zayıf bir ortam kalmakta. Zaten saksı değişimi yapmanın diğer bir faydaları da bitkinin toprağını yenilemek, besin değerini arttırmaktır. Bu besin konusunda da her bir bitki için uygun toprak seçimini yapmak çok önemlidir. Bu konuda mutlaka güvendiğiniz üreticilerden, satıcılardan bitki alışverişinizi yapmak önemli. Maliyeti düşük olsun diye güvenmediğiniz veya bilmediğiniz bir satıcıdan toprak alışverişi yapmayın. Bu bitkinize zarar verir, ölümle sonuçlanabilir. Bitkinize uygun besleyici bir toprak ve düzenli aralıklarla bahar döneminde düzenli aralıklarla yapılan besin desteği bitkinizin sağlığını olumlu yönde etkileyecektir. Besin takviyesi yaparken mutlaka bitki toprağının nemli olduğundan emin olun. Aksi takdirde bitkinizin kökleri yanabilir. Ben genellikle yavaş salınımlı çubuk gübreler kullanıyorum nemli toprağa. Siz dilerseniz sıvı besinler de kullanabilirsiniz. Bu konuda seçim size kalmış. Sıvı besinlerde de mutlaka bitkinize vereceğiniz suya besininizi iyice karıştırın ki tek bir yerde besin toplanıp kök yanmasına sebep olmasın. Toparlayacak olursak ışık, nem, besin konularına dikkat ederek kapalı mekanlardaki bitkilerinizin gelişimini güzelce sağlayabilirsiniz. Tüm bunlara dikkat ettiğinizi düşünüyorsanız fakat yine de bitkilerinizin gelişiminden memnun değilseniz mekan için bulunan iklim koşulları için yanlış bitki seçimi yapmış olabilirsiniz. Bu konuda da imdadınıza yetişiyorum. Biliyorsunuz iç mekanlarda bitki tasarımı danışmanlığı sağlıyorum. Siz de mekanlarınıza ve sizin yaşam koşullarınıza uygun bitki seçimleri istiyorsanız, mekanlarınızı canlandırmak istiyorsanız www.onplanting.com'a giderek tasarımınızı başlatabilirsiniz. Bu hizmetin size uygun olup olmadığını da düşünüyorsanız ücretsiz 15 dakikalık görüşmenizi başlatabilirsiniz. Ayrıca tüm danışanlarıma ücretsiz olarak bir yılda bitki bakım desteği sağlıyorum. Sizinle düzenli olarak görüşüyoruz. Özellikle mevsim geçişlerinde bitkilerinizin gelişimlerini birlikte inceliyoruz. Nelere ihtiyaçları var bunları analiz ediyoruz. Bu şekilde. Kapalı mekanlarda bitki bakım konusunu birlikte inceledik. Daha hızlı ve hap bilgilere ulaşmak istiyorsanız beni Instagram'dan içerideki orman kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalıma giderek diğer ilginizi çeken videoları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.